Beni karanlık zindanlara atalı, kirpiklerini saymayalı çok oldu. Alıştım, vuruldum gözlerine, gözlerine dalamayalı, gözlerinin pınarlarında boğulmayalı çok oldu. İçimin sana koştuğu, kalbimin sana uçtuğu, ince sızım saçlarına dolanıp sürüklenmeyeli çok oldu. Hadi gel tut yüreğimin saçlarınla çek bu uçurumlardan. Kalp ağrım sensiz kör yaşayalı çok oldu. Karanlıkta kalan bedenim olsa da ruhum hep senin gizlerinde, senin emrinde. Hadi sar yüreğimi, saçlarınla ısıt üşüyen yüreğimi, tut titreyen yalnızlığımı. Al karanlıklarımı, yak gözlerindeki o ışıkları, aydınlat diyarlarımı. Sana takıp bakıp göz bebeklerinde kaybolmayalı, kirpiklerinde boyanmayalı çok oldu. Gökkuşağım çok oldu, çok oldu.